Yazmışlarsa 15 Temmuz'da da Necip milletimizin asil evlatları Türkiye geçilmez diyerek yeni bir tarih yazdılar. Kendilerinden razı ol ya Rabbi. Birlik ve beraberliklerimizi daim eyle. Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Özgürce, mutlu, huzurlu, birlik ve beraberlik içerisinde daha nice zamanlarda kıyamete kadar yaşamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Yaşamamızı nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, aramıza ülfet, muhabbet, sevgi ve saygılarımızı daim eyle. Lerimize sürur, rızıklarımıza ticareten len tebur ihsan eyle. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda vermeyi nasip eyle. Orada amin deseydi diyen kardeşlerimizin kalbinden, gönlünden geçen niyetleri kendilerine hayırlısıyla ihsan eyle ya Rabbi. Rah eyle ya Rabbi. Acabetü hüdara, icabetü duara tekbir. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Takbir için Allah rızası için El Fatiha.
Bir ferasetle, bir Çanakkale ruhuyla 15 Temmuz darbe girişimini geri püskürttü. Ve bugün Aksaray'da sabahleyin şehitliğimize gittik. Şehitlerimizin saygı duyduk, ruhlarına Fatiha okuduk. Bugün de Aksaray'ımızın sembol camilerinden Ulu Cami'de de şehitlerimizin ruhuna mevlütler okuduk. Böyle bir günde söylenebilecek sözler çoktur elbet ama benim söylemek istediğim kısa bir şey var. O da şu. Bu millet hiçbir zaman haine, satılmışa geçit vermemiştir. 15 Temmuz'da da vermedi, Kurtuluş Savaşı'nda da vermedi, Çanakkale'de de vermedi. Bizim bugünleri yad ederken aynı zamanda nesilden nesile de aktarmamız gerekiyor. Bu aktarmayı doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ve bugünleri de unutmamamız gerekiyor ve unutturmamamız da gerekiyor. Bu vesileyle sabahki programımıza, bugünkü programımıza katılan bütün Aksaraylı hemşerilerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten çok duyarlılık gösterdiler. Akşam da inşallah meydanımızda hem güzel bir etkinlik yapacağız, hem de bütün hemşerilerimizi oraya bekliyoruz. Böyle günleri anlamlı kılan, değerli kılan en önemli konu şudur. Biz tarihimize, geçmişimize, yaşadıklarımıza sahip çıktıkça, bunları gelecek kuşaklara doğru bir şekilde aktardıkça hep var olmaya devam edeceğiz. Bizler hepimiz şahıs olarak geçiciyiz ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet yaşayacaktır inşallah. Bu vesileyle de Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlıklı uzun ömür diliyorum. İnşallah devletimiz hep yaşasın, al bayrağın altında huzurlu bir ve mutlu bir şekilde hep birlikte yaşamaya devam edelim.